Şu anda ben neredeyim? Çanakkale'deyim. Eceabat'a doğru ilerliyorum. Gelibolu'dan e, feribota binip karşıya geçecektim. Biga devam edecektim Biga'dan. Baktım feribotta sıkıntı var. Çok kalabalık. Tırlar falan bekliyor. Ben de zaten kararsızdım. Şimdi Eceabat'a doğru ilerliyorum. Yaklaşık bir yirmi kilometre falan vardır ortalama kalan mesafem. Oradan da karşıya geçeceğim. Çanakkale merkeze. Belki burada da kalabilecek bir yer bulursam ya da gezebilecek bir yer olursa da Eceabat'ta dolaşır, öyle geçerim. Yolda gelirken yılanı ezdim. Biraz kötü oldum yani. Otobanın kenarında tarla var. Tarladan karşıdan karşıya geçerken tam da üstünden geçtim. Ben geçmesem zaten arkamdaki araba geçecekti. Ama benim geçmem kötü oldu. Ne yapalım, yapacak bir şey yok. Benlik bir durum yok. Şimdi yolumu buraya sağa çektim biraz. Şimdi sağa çektim, dinleniyorum. Aşağı sahile indim. beş on dakika sonra da yola devam edeceğim. Acelem yok zaten.
İçeriden geçelim. Evet, buyurun.
Abi C C'ye göre alıyorsunuz herhalde. Küçük motorum vardı bir tane.
Plaka.
otuz dört G M.
Var mı iki lira? Beş tane. Buyurun.
Kaç lira?
Ne koyacak?
Bana bak. Ne var yerde? Bir şey mi arıyorsun? Daha kendine gelemedin mi?
Böyle çok sıkıntılı oldu ya. Bilmiyorum abi.
Çanakkale'ye doğru geçiyorum karşıya. Kalkmasını bekliyoruz. Beklemedeyiz. Motosikletten deneyemiyorum. Eşya çok fazla olduğu için ağır. Dengede durmuyor. Böyle motosiklet üstünde bekliyorum işte. Caminin avlusunda oturdum. Namaz saatini bekliyorum. Bugün cuma. Kendime de bir çay aldım. Çay içiyorum. Ondan sonra da nereye gideceğime karar vereceğim. Hiç beğenmedim. Barajının olduğu noktadayım. Çanakkale'de. Navigasyon üzerinden gördüm burayı da. Baktım dedim belki kamp yapılabilir. İnternetten de araştırdım. Baktım yapılabiliyormuş. Geldim buraya, gerçekten çok güzel bir görüntüsü var, doğası var ama düz bir alan bulmam lazım burada kalmak için. O yüzden şimdi o, onu araştırıyorum bakalım nerede kalabilirim. O arada çeşmeye geldim. Yıkanması gereken elbiselerim vardı, onları yıkıyorum. Ondan sonra yola devam edeceğim. Öyle yani, gün geçiyor böyle, akşam oldu.
Harika. Muhteşem. Başka hiçbir şey demiyorum. Muhteşem. Hadi inşallah kalkmışsınızdır. Oley ya. Harbiden kalktılar. Hemen yola devam. Araba geçince hemen atladım buraya geldim. Buranın manzarası çok iyi ya. Manzara o biçim. Biraz sıcak olacak yarın. Güneş tam buradan vurunca kayaların üstünde biraz sıcak olacak ama ben zaten şöyle kenara bir yere çeker, buralarda bir yerde otururum yani. Sorun değil. Akşam yatarken zaten serin olacak. Manzaram böyle işte. Burada oturanlar vardı. Onların kalkmasını bekledim. Onlar da Allah'tan çabuk gittiler. Ben de buraya yerleştim işte. Çok güzel. Çamaşırlarımı yıkadım. Buraya astım. Motosikletin lastiğini de ip yaptım. Astım buraya kurusun. Domatesleri yıkamam gerekiyor. Bunları da çeşmenin başında yıkamayı unuttum. Yıkasaydım daha iyiydi. Bol keseden su döküyoruz.
Bunlar güzel, kolay so kolay soyuluyor. Zehir gibiymiş. Bunu nereye doğrayacağız ya? Neyse şu köşeye doğrayayım, buradan atarız artık ya. Ya da ya da ya da nereye doğrasam? Buraya doğrasam ne olur? Fena acıymış ya. Ben ağ attım şeye, baraja. Akşam geç vakitte bakacağım, bakayım balık takılmış mı? Balık takılırsa yarın burada mangal yaparım. Pek umudum yok ama belki gelmiştir. Ya da gelir. Öyle işte. Bunları buraya bir boşaltıp burada yapmam lazım bunu. Eyvah eyvah. Olacağı oydu zaten. Neyse. Bu kadar oluyor işte ya. Ne yapalım? Birazcık yağ koyalım. Benim çakmağım neredeydi? Neyse rüzgar yok, çabuk pişer. Bu da iyi gidiyor. Kapı bana sponsor. otuz dokuz abone ile bana sponsor oldu. Helal olsun.
Altılı yumurtam var BİM'den, şeyden, A yüz bir'den aldım. Şimdi iki tanesini kırsam dört tane kalır. Yarın ben onları haşlarım. Bozulmasın. İki yarın gömerim. İki tane de öbürsü güne bırakırım artık. Ya da öğlen de yerim, akşam yerim, ne bileyim yani. Bozulmasın. Ben de aç kalmam en azından. Lan şunu doğramamışız ya. Doğramadan bütün bütün atmışım içerisine ya. Var ya. İşe bak ya. Gayet sağlam. Bir şey olmamış. Şimdi kıralım. İkisini birbirine vuralım. Ama çok vurmayalım. Çok vurursak elimizde kalabilir. Bunlar da ufakmış ya. Tuz nerede? Tuz, tuz.
Ben bunu açana kadar var ya, kendi kendine olur ya. Hadi yavrum hadi ya. Herhalde yeter yani. Birazcık daha atayım ya. Gençler bir tane balık gelmiş. Şimdi tekrar ağa atacağım. Beklesin bakalım ne gelecek. Bir tane gelmiş. Yarın mangala bir tane hazır. Hadi tekrar bakalım. Balık bakmaya gittim de ağda hiçbir şey yok. Bir kere daha gittim. Yine yok. Şimdi tekrar attım. Yarın sabaha bakacağım artık. Ha, burada da bir arkadaşımız var. Öyle bekliyor. Ölü taklidi yapıyor herhalde. Komşu. Çok fena yağmur başladı. Toparlanmam gerekiyor. Bulunduğum yer çok da iyi bir noktada değil yağmur için. Bayağı da yağıyor, bilmiyorum ne yapacağım. Çadır eski olduğu için biraz su almaya başladı. Kalkmam lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Saat sıfır dokuz. Günlerden cumartesi. Bugün kampımın onuncu günü. Sabaha karşı güzel bir yağmur yağdı. Neredeyse toplanmak üzereydim. Çadırımın içindeki eşyaları toparladım.
Bazılarını motosiklete koydum. Şişme yatağımı falan toparlamak zorunda kaldım. Yağmur daha çok şiddetlenirse diye. Konumunu değiştirecektim yoksa daha fazla yağsaydı. Buradan kalkmak zorundaydım. Çadırım biraz eski olduğundan dolayı ufak tefek damlatmalar mevcuttu. Ama ciddi bir e, çadırda yağış alan bir bölgesi yok. Konum olarak biraz tehlikeli bölge. Yukarıdan aşağı gelen yağmur çadırın altından geçebilir, daha çok su alabilirdi. O yüzden de kalkmak zorundaydım. Ama e, nihayetinde çok fazla yağmadı. Ben de çadır kaldırmadım. Sabaha kadar da düzgün uyuyamadım. Şu anda da tam uykumu almış değilim. Akşam e, ağ atmıştım. Bir tane balık yakaladım. Bir ta- şimdi attığım ağa bakacağım. Balık geldi mi diye. Ondan sonra bir çay suyu koyarım. Kahvaltımı yaparım. Buralardayım bugün. Şu anda hava çok güzel. Öyle işte. Akşamdan kalan yumurtaları da haşlıyorum. Dört tane, iki tane yerim, iki tanesi de kalır. Şimdi bunları öyle motora koyarsam kırılır, bir anlamı olmaz. O yüzden haşlansın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.